Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yüzde problemleriyle problemler serimize devam ediyoruz. Artık problem yapamayan kalmayacak inşallah. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Tabii ki çalışacağız. Hep dediğim gibi problem çözmek istiyorsak denklemi kuracağız ve çözeceğiz. Denklemi doğru kuracağız tabii. Yüzde problemleriyle ilgili örneklerimize geçmeden önce eğer içeriklerimizi, derslerimizi beğeniyorsanız arkadaşlar bir beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi o zaman biz ne yapalım? Dersimize başlayalım. Yüzde problemlerinde de dikkat edeceğimiz ne var arkadaşlar? Denklem kurmak. Çünkü bizim sloganımız ne? Problem çözmek demek, çeşidi ne olursa olsun denklem kurmak demektir. Peki yüzde problemlerinde ne yapacağız şimdi? Bir kere yüzde B olan bakın bir A sayısının yüzde B'si. Bu yüzde B'yi bir kere şöyle B bölü 100 diyeceğiz arkadaşlar. Yani ne olursa olsun. Mesela yüzde diyelim ki 20. Bu nasıl yazılır? 20 bölü 100. Böyle rasyonel ifadeye çevireceğiz. Yani yüzde 70 eşittir 70 bölü 100 diyeceğiz. Bu yüzde sembolünden kurtulacağız. Ondan sonra bakın mesela ne diyor? 20'nin %30'u kaçtır? O zaman 20 çarpı %30'u nasıl diyorum? 30 bölü 100 dedim mi? %30'unu bulacağım. Hemen şu sıfırları şöyle götürürsek 2 çarpı 3 6. Demek ki 20'nin %30'u 6'ymış. 400'ün %60'ı kaçtır diyor. Hemen yapıyoruz. 400 çarpı 60 bölü 100. Bakın %60'ı 60 bölü 100 diye yazarız. Sonra şuradaki sıfırla şu gitsin. Buradaki de bu gitsin. 40 çarpı 6'dan bu da 240 yapıyormuş. Evet, mantığımız bu arkadaşlar. Hadi gelin örneklerimizde bunları bir inceleyelim şöyle detaylıca ve yüzde problemlerini halledelim. Hangi sayının %40'ı 48'dir? Hangi sayı? Tabii ki x diyelim. X'in %40'ı yazıyorum. 40 bölü 100 eşittir 48'miş arkadaşlar. Şimdi böyle sorularda sadeleştirme yapmak her zaman iyidir. Bakın şöyle sıfırları götürelim. 4 ile de onu sadeleştireyim. 2'ye böleyim 2. 2'ye böleyim 5 olsun. Sonra bu 2 ile de bu 48'i sadeleştireyim 24. Bakın yani sadeleştirilecek en son noktaya kadar sadeleştirirseniz sizin için çok iyi olur. O zaman bu 5 ile de içler dışlar çarpımı yaparız. Yani şöyle oldu. X bölü 5 eşittir 24. İçler dışlar 24 çarpı 5'ten 120 olarak buluyoruz. Demek ki aradığımız sayı 120'ymiş arkadaşlar. Yandaki soruya geçelim. Hangi sayının diyor, sayımız x olsun. Ne diyor? %20'sinin yani çarpı 20 bölü 100 6 fazlası aynı sayının %50'sine eşittir. Yani aynı sayımız x. X'in %50'si 50 bölü 100 diyeceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bunu bu tarafa atalım. Şöyle.
Burada bakın 50x bölü 100 olur burası. Eksi diye geçer. Bu da 20x bölü 100. Yani 6 eşittir. 50x'ten 20x çıkarırsam bu da 30x olur. 30x bölü 100. Ondan sonra bakın şimdi şöyle bir içler dışlar yapsak ne olur bu? 600 eşittir 30x olur. Sıfırları götürürüz. 60'ı da 3'e böleriz. Böylece x'imiz 20 olarak çıkar. Peki 9 sayısı 12'nin yüzde kaçıdır diyor bakın. 12'nin yüzde kaçı? Yani 12 bakın yüzde kaçıdır? 9'a çıkacak. Yani 9 sayısı 12'nin yüzde kaçıdır? Yani bunu bulacağız işte. Evet. Nasıl yapalım? Sadeleştirelim. Şöyle yapalım. 12 ile 100'ü mesela sadeleştirsek 2'ye bölelim. 6, 2'ye böleyim. Ne oldu? 50. Sonra şu 6 ile 9'u 3'e böleyim. Burada 3 kalsın. Burada 2 kalsın. 2 ile de 50'yi sadeleştireyim. 25. Yani x bölü 25 eşittir 3 oldu. Dediğim gibi yani sadeleştirerek çok kolay. Ama isterseniz sadeleştirmeyebilirsiniz. Buradan da x eşittir 75 buluruz. Peki bir sınıfın diyor ki %32'si erkektir. Bir sınıfın %32'si erkektir. Yani sınıfın mevcudunu bilmiyoruz. X olsun. %32'si ne olur? 32 bölü 100 olur. Bu kadar erkek var. Peki diyor ki bu sınıfın mevcudu en az kaç olabilir? Sınıfın mevcudu en az kaç? Şöyle düşüneyim. Ben önce bir şu 32 bölü 100'ü bir sadeleştireyim bakın. Bunları ben 4'e böleyim. 4'e bölersem 8, 100'ü 4'e bölersem yani x çarpı 8 bölü 25 yazdık. Şimdi bakın x bizim sınıf mevcudumuzdu. En az kaç olabilir? İşte burada şu payda 25'in yok olması lazım. Yani bunun sonucunun tam sayı çıkması lazım arkadaşlar. O zaman x'imiz bizim burada en az 25 olmalı ki aşağıdaki 25 de gitsin. O zaman bizim sınıf mevcudu en az 25 olmalıdır sevgili arkadaşlar. Umarım anlamışızdır. Hadi devam edelim bakalım. X sayısı Y sayısının %80'idir. Evet bakın X eşittir Y'nin %80'iymiş. Y'nin X sayısı Y sayısının %80'i. Tamam güzel, bu dursun şimdi. Y sayısı da Z sayısının %25'idir. Yani Y sayısı Z'nin %25'iymiş. Buna göre X sayısı Z sayısının yüzde kaçıdır diyor. Şöyle yapalım. Şimdi Y'yi bulduk ya. Yukarıdaki Y yerine şunu yazalım. Yani şöyle olacak. X eşittir. Şimdi bu Y yerine Z çarpı 25 bölü 100 yazalım. Bir de yanında da 80 bölü 100 olur. Şimdi buradan X eşittir Z çarpı. Şimdi 25 ile 80'i çarparsak bu 2000'dir. Evet doğru. 25 çarpı 8 200. Bir de yanında 0 olacak. Tamam. Şimdi 100 çarpı 100. Bakın 100 çarpı 100 bu da 10.000 olur. Şimdi yüzde kaçıdır olacağına göre payda da 100 yapmak için şuradaki 2 sıfırı götürelim. Buradaki 2 sıfırı da götürelim. O zaman tamam. Ne oldu? X sayısı Z sayısının %20'sine eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Tamamdır. Haydi bakalım. Devam edelim. %30'u kız öğrenci olan bir sınıfa 40 tane kız daha geliyormuş. Yani bakın şimdi. %30'u kız. Yani bu şimdi bizim sınıfımız diyelim ki 100x kişi olsun sınıf mevcudu. %30'u kızsa o zaman bu sınıfta 30x kadar kız olur. 40 tane kız öğrenci daha katılırsa kızların sayısı da 40 artıyor. Sınıf mevcudumuz da 40 artıyor. İkisi de arttı yani sınıf sayısı da arttı. Kız sayısı da arttı. Ve bu durumda sınıftaki kız oranı %58 oldu diyor. Yani sınıf mevcudu bu ya şimdi. Bunun %58'i yani 100x artı 40 çarpı 58 bölü 100'ü kızların sayısı yani 30x artı 40'a eşit olmalı arkadaşlar. Şimdi denklemi kurduk. Denklemi kurduk. Bir de tabii bunu doğru çözmemiz lazım. Bakalım çözelim. Şimdi bu 58'i dağıtalım. Şöyle uzun uzun yapalım bakalım. 58 ile 100x'i çarptık. 2 sıfır ekleyelim. 5800x olsun. Artı. 58 ile 40'ı çarparsak. Şimdi 4 ile 4 ile çarparsak ne olur orası? 232 bir de 0 ekleyecekmişiz. Tamam. Bölü 100 var. Bakın bölü 100. Bunu da şöyle içler dışlar çarpımı yapıp sağ tarafa dağıtalım. Yani ne olur orası? 30'du. Bir 100 geldi. 3000x artı 40'da da 100'ü çarparsak bu da 4000 olur. Evet. Şimdi x'ler bir tarafa. Buraya bu eksi 3000x olarak geçsin. 5800'den 3000 çıkarırsak 2800x olur. Eşittir. 2320'yi de 4000'den çıkarırsak bu da ne olur?
1680 olur. Her iki tarafı 2800'e bölelim. Ve x'imizi bulmuş olduk arkadaşlar bakın. 1680 bölü 2800. Bu şimdi sadeleştirilebilir. Yani mesela şu bir sıfırları götürsek. Hatta böyle kalsın. Bakın şimdi sadeleştirmeyle bunu böyle uğraşmayalım. Bize ne soruyor? Bu sınıftaki erkek öğrenci sayısı. Şimdi sınıftaki erkek öğrenci sayısı 30x. Eğer kız varsa 70x de erkek vardır. Bulduğumuz x'i yani 70'i 168 bölü 280 ile çarpalım bakalım. Şimdi ne olur? 70 ile 280 zaten 4 ile sadeleşir. 168'i de 4'e bölersek 42'dir. Evet bakın gördüğünüz gibi sınıfımızda 42 tane erkek varmış arkadaşlar. Yani şu şöyle güzel bir şey çıkmadı ama bir an korktuk tabii. Ama olsun, sadeleştirince zaten her şey halloluyormuş. 580 liraya, tamam biraz da para hesabı yapalım. 580 liraya %25 eklenirse ne olur? 580'in %25'i lazım o zaman bize. 580 çarpı 25 bölü 100. Sadeleştirelim 1 bölü 4. 580'i de 4'e bölersek 145'tir bu. Demek ki 580'e 145 lira ekleyecekmişiz. Buradan da 725 TL oluyormuş. Kaç lira oluyor? Tamam, 725 lira oluyor. 620 liranın %30'unu harcarsak. Harcayalım. 620'nin önce %30'unu bir bulalım da ondan sonra harcaması kolay. Şöyle şöyle sadeleştirdik. Bu da 186 oldu. Harcayalım bakalım. Yani 620'den 186'yı çıkaralım. Burası 4, burası 3, burası da 4. Geriye 434 TL'miz kaldı. Tamam, güzel. Haydi bakalım devam. Şimdi ilk sırada çok klasik böyle kenar arttırmalı, kısaltmalı sorularımız var. Bir dikdörtgenin diyor. Elimizde dikdörtgen var. Bakın şöyle dikdörtgen. Bunun kenarları bakın 10x 10x olsun. Şu anda 10x 10x. Alan ne peki şu anda? Alan 10x çarpı 10x yani 100x kare. Şu anda alanımız bu. Kısa kenar diyor ki uzun kenar %20 azaltılıp diyor. Şimdi onun %20'si 2'dir. Yani biz bunu 2 azaltırsak, 2x azaltırsak bu 8x olur. Kısa kenarını da %10 arttırırsak onun %10'u da 1'dir. Yani bunu da 1 arttıracakmışız. 1x arttırırsak şu anda 11x. Peki alan ne oldu bakın şu anda?
11x çarpı 8x 88x kare oldu. Ne oldu? 100x'ten 100x kareden 88x kareye düştü. Yani %12 azalmış oldu. Çünkü 100'den bakın 12 azaldı 88. Tamam o zaman hemen çıktı bakın. %12 azalmış oldu. Çünkü zaten 100 bu. Bakın yüzde hemen 12'si olduğunu anlamış olduk. Aşağıda da bu sorunun üçgenlisi var. Hemen bir üçgen çizeyim. Bu üçgenin bir kenarı %40 arttırılıp, şimdi bir saniye bakalım. Şimdi bunun tabanına 10x diyelim. Yükseklik de 10x olsun. Şu anda alan ne? Alan üçgende neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Sadeleştirirsek bu 50x kare olur. Ne oluyormuş şimdi? Bir kenar %40 arttırılıp onun %40'ı 4'tür. O zaman 14x olur kenar. Yükseklik de %20 azaltılacak diyor. 10x'in %20'si 2'dir. Bu da 8x'e düşecekmiş. 2 azaltacağız çünkü. Peki bu durumda alanımız ne oldu? Yani 8x çarpı 14x bölü 2. Sadeleştir. 7x. 7 kere 8 56x kare. Bakın 56x kare. Şimdi hemen 6'ymış gibi düşünelim. Yani 50x'ten 56'ya artı 6 arttı. Ama bu 50'de bakın. Yani şimdi 50'de 6 ise yüzde kaçtır? 2 katı 12 olacak. Yani %12 artmış olacak bizim burada alanımız arkadaşlar. Bir araçtaki benzin deposunun %60'ı doludur diyor. Şimdi bu aracımızın deposuna 100x diyelim. 100x litre benzin alsın bu. %60'ı doluysa 60x depoda var. Depodan diyor ki 144 litre benzin kullanalım diyor. Yani 144 litresi azaldı bunun. Ne oluyormuş? Azaldığında, kullanıldığında deponun %12'si dolu oluyor. Yani bunun sonucunda 12x'i kalıyormuş. Şimdi 100x'ti ya, %12'si 12x olur. Tamam işte. Denklem tamam, işlem tamam. 60x eksi 12x eşittir 144. Efendim buradan bu 48x 144 ise her iki tarafı 48'e böldüğüm zaman x'imizi 3 buluruz. Deponun tamamı kaç litre? Deponun tamamı 100 litreydi. 3 ile çarptık. 300 litre benzin alıyormuş bizim bu depomuz, bir araç. Bir araba değildir herhalde bu. Bir sınıftaki, diğer sorumuza geçtik. Bir sınıftaki erkeklerin sayısının kızların sayısının oranı 9 bölü 11'miş. Yani erkekler bölü kızlar 9 bölü 11 ise şöyle yapabiliriz hemen karşılıklı. Erkekleri 9x, kızları 11x alabiliriz bakın.
Diyor ki erkeklerin %20'si İngilizce bildiğine göre %20'si. Şimdi 9x'in %20'sini bulmak biraz zor. Ben burada bunların katlarını alayım. Yani şurada şunları toplarsak ne yapar? 20x yapar. Ben bunu 100x'e tamamlamak için hepsinin 5 katını alayım bakın. 5 katını alıyorum. Ne oluyor burası? 45x. Bu 55x. Sınıfın tamamı da 100x oldu burada. Tamamdır. Şimdi diyor ki erkeklerin %20'si İngilizce biliyor. Yani 45'in %20'si, hemen yan tarafta hesaplayayım 45'in %20'sini. Şöyle gitti. Bunu da sadeleştirdim böyle 5. 45'te 5'e böldüm 9. Yani 45'in 9x'i İngilizce biliyormuş. Biliyor. Ne diyor peki? Bildiğine göre İngilizce bilmeyen erkeklerin sayısı tüm sınıfın yüzde kaçıdır? Şimdi 9x İngilizce biliyorsa toplam 45x olacağına göre demek ki 36x erkeğimiz İngilizce bilmiyor. Peki bu sınıfın tüm sınıfın yüzde kaçıdır diyor. Tüm sınıfı biz zaten 100x yapmıştık ya, bak bunun için yaptık. 100x'in 36x'i o zaman bizden istenen. Yani yüzde kaçı olmuş oluyor? Yüzde 36 olmuş oluyor. Bizden istenen İngilizce bilmeyen erkek sayısı. Şimdi de kar, zarar, maliyet, alış fiyatı, satış fiyatı böyle sorulara geldik arkadaşlar. Şimdi bir işten ne zaman kar ederiz? Alışımız vardır biliyorsunuz, bir de satışımız vardır. Eğer biz satışımız daha yüksekse, yani aldığımız fiyattan daha yükseğe satıyorsak, arttıysa burada biz kar ederiz. Ama alışımız belli, satışımız belli. Bizim satışımız daha azsa, yani aldığımızdan daha aza satıyorsak biz burada zarar ederiz. Yani zararına satış yapmış oluruz. Peki indirim nedir? İndirim bir malın fiyatının azaltılması. Zam nedir ya da arttırılması? İşte malın fiyatının artmasıdır yani kısaca. Biliyorsunuz günlük hayatta kullanıyoruz bunları. Şimdi örneklerimize bakalım. Maliyet fiyatı 120 TL olan bir kaban. Tamam, 120 lira maliyet, yani 120 lira yaptık. %15 karla satacağız. Şimdi 120'nin %15'ini bulmamız lazım bizim öncelikle bir. 120'nin %15'ini bir bulalım. Şimdi sadeleştirsek şöyle şunu şunu sadeleştirelim. Diyorum ya her zaman sadeleştirmek iyidir. 15 ile 10 ikisini de 5'e bölersem bu 3 olur. Bu 2 olur. 2 ile de 12'yi sadeleştiririm. 6. 6 kere 3 18. Bu benim karım bakın. Kar edeceğim. O zaman satış fiyatım için ben bunu 120'ye eklemem lazım.
Demek ki ben bunu 138 TL'ye satacağım ki %15 kar edeyim arkadaşlar. Aşağıdaki soruda da ne diyor? Alış fiyatı 840. Tamam. %20 zarar edecek yazık. %20. Demek ki ben bir 840'ın %20'sini bir bulayım. Kaç lira zarar edeceğim bakalım. Bunda bunlar gider. 2 kere 4 8, 2 kere 8 16. 168 TL zarar ediyormuşum bakın. 840'tan 168'i çıkarayım. Şöyle 2, 7, 6. 672 TL'ye satıyormuşum ama ben buradan zarar ediyormuşum arkadaşlar. Şimdi %40 karla 420 liraya satılan bir mal. Bakın bunu şimdi pratik olarak yapacağız. %40 karla. Şimdi bizim alışımız ya da maliyetimiz 100x'e %40 kar demek bizim 140x'e çıkmamız demek. 140x'e çıkmamız demek. 100x'ten 140x'e çıktık. %40 kar ettik. 420 liraya satılıyormuş peki. 140x demek ki 420 liraymış burada. O zaman buradan x'i bulabiliriz. Her iki tarafı hemen 140'a böldüğümüz zaman ne oluyor burada? X eşittir 3 oluyor. Tamam. Şimdi bunu burada yerine yazarsak hemen biz neyi bulduk? Yani 100 çarpı 3'ten 300 liraya maliyetimizi bulduk. Devam ediyoruz. Ne diyor? %12 zararla kaç liraya satılır? O zaman biz bulalım 300'ün %12'si. Ne kadar zarar edecekmişiz bakalım. 2 0 gitsin 2 0 3 çarpı 12 36 TL zarar. Hemen 300'den 36'yı çıkarıyorum. Bu da ne yapar? 264 TL yapar. Yani benim son satış fiyatım 264 liraymış. Geçelim diğer sorumuza. %40 zararla diyor. Bakın şimdi 100x benim maliyetim. %40 zarar ediyorum. Kaça satıyorum? 60x'e. 60x neymiş? 420 TL'ymiş. Gene. Her iki tarafı 60'a böleyim. Ve x'im benim buradan ne çıkar arkadaşlar? 7 çıkar. X 7 ise burada 7 yazarım. Benim maliyetim 700 liraymış. Tamam. %40 karla yani 700'ün %40'ını bulalım. Şöyle 2 0 gitsin. 7 kere 4 28, 280. Bu ne? Kar tabii ki. 700'ümüze karımızı ekleyelim. İşte yeni satış fiyatımız ama karlı satış fiyatımız 980 liraymış. Tamam, devam. %50 karla satılırken yani 100x'ti bak hep aynı şey. %50 Kar ediyorum. Yani 150x'e satıyorum bunu. Diyor ki satılırken satış fiyatı üzerinden %10 indirim yapılarak. Şimdi bizim satış fiyatımız 150x. Bunun %10'u. Yani 150x'in %10'unu bir bulayım bakalım. Şöyle şöyle gitsin. Neymiş? 15x. Yani %10 indirim demek 15x çıkartacağım demek. 135x'e düşecek. İndirim yapılarak satılan bir maldan yüzde kaç kar elde edilir? İşte bak karımız burada. 100x'ti 135x oldu. Aradaki fark ne? Artı 35x. İşte bu %35 kar ettiğimizi gösterir bize arkadaşlar. Umarım anlıyoruzdur. Haydi bakalım. Bir malın fiyatı birinci yıl %20 azalıyor diyor. Tamam. Şimdi bizim 100x fiyatımız var. Birinci yıl ne oluyormuş? %20 azalıyor. Yani 100'ün %20'si 20'dir. 80x'e düştü. İkinci yıl aynı satış fiyatı üzerine yani 80x'ten %40 artıyor. Şimdi ikinci yıl %40 artacak. Yani 80'in %40'ını bulmamız lazım bizim. Şöyle şöyle 32. X artacakmış. Çünkü kar ettik. %40 kar. Bu da 32x. Yani 80x'e 32x eklediğimiz zaman 112x'e ulaştık. Ne diyor? İkinci yılın sonunda malın fiyatı ilk fiyatına göre yüzde kaç artmıştır? Bakın 100x'ten 112x'e ulaştı. Yani artı 12x fazlalığımız var. Yani %12. Bu da bizim %12 kar ettiğimizi gösteriyor arkadaşlar. Evet, alttaki soruya geçtik. Bir mala önce 130 zam. %30 zam. Tamam, yani 100 liralık fiyatımız var. %30 zam mı geçirdi, pardon, %30 zam arttırdık. Ne oldu? 130x oldu. Sonra satış fiyatı üzerinden %50 zam yaptık. Bir zam daha geldi. %30'un %50'si. %50 demek yarısı demek. %30'un yarısı, 130'un yarısı 65. 65 ekledim ben buna. Yani bir artı 65x daha geldi. Ne oldu? 195x'e çıktı. Zam yapılarak 780 TL'ye satılıyormuş. Yani benim 195x'im 780 liraymış. Zam üstüne zam. Bunlar böyle böldük. 780'i de 195'e bölersek 4 mü yapıyor? 4 ile çarpı, evet 4 yapıyor. X 4'müş. Demek ki burada 4 yazarsak bizim ilk maliyet fiyatımız 400 liraymış. Ne diyor? Bu malın zam yapılmadan önceki fiyatı. Tamam, bulduk. Önceki fiyatımız 400 liraymış sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi geldik limon, elma, tane. Tane hesabı yapacağız arkadaşlar. Böyle sorularda bakın 8 tane şu kadardan alınmış, 6 tanesi bu kadara satılıyor falan. Biz bu tür sorularda tane hesabı yaparız. Bir tanesini kaç liraya almışız, bir tanesini kaç liraya satacağız. Şimdi 8 tanesini 320 liraya almışsak bir tanesini kaç liraya satarız? Pardon, alırız bir tanesini. O zaman 320'yi 8'e böleriz tabii ki. Yani bir tanesini bulmak için. 320'yi 8'e de bölersek ne yapar? 40 mı yapar? 40 yapar. Evet. Demek ki 40 TL'ye almışız. 8 tanesi 320 lira. Ne kadar pahalı bir limonmuş bu. Demek ki 40 liraya bir tanesini almışız. Bir tanesi 40 TL. Tamam. Alışımızı bulduk. Şimdi 6 tanesini 180 liradan satıyormuşuz. 6 tanesi 180 lira. O zaman 180'i 6'ya bölelim. Ne buluyoruz? 30 buluyoruz. 30 TL. Yani bir tanesi 30 TL'ye satış. Bu neydi? Alış. Peki ne oldu arada? 10 TL zarar. 10 TL zarar var. Peki bu satılan limonlardan yüzde kaç zarar etti diyor. Yani zararımız bizim şöyle 40 lirada 10 lira zarar etmişiz. O zaman ne yapalım? Şöyle yapalım. Yani 40 çarpı x bölü 100 eşittir 10. Yani 40'ın yüzde kaçı 10'dur gibi. Şunları şöyle sadeleştirelim. 4x eşittir. 10 ile 10'u çarparsak 100 olur. Her iki tarafı da 4'e bölersek 25 olur. Demek ki biz %25 zarar etmişiz. Zaten şöyle de anlayabilirdik. 40, 10 var. 40, 10, %25 yani 4'te 1'i %25'i yapıyor. Peki benzer bir soru aşağıda var. Son sorumuz bu da arkadaşlar. Yüzde problemlerindeki son sorumuz. 3 elmayı 40 liraya aldık. Tamam. Şimdi tane hesabı dedik ya. O zaman 3 elma 40 TL ise o zaman bir elma kaç lira oldu? Bir tanesi 40 bölü 3'tür. Tam çıkmadı. Olsun. Bu bizi korkutmaz. Devam edelim. 5 elmayı 90 TL'ye satıyormuş. Bu ne? Alış. Şimdi 5 elmayı 90 TL'ye aldıysak, demek sattıysak bir tanesini 90 bölü 5'e satıyoruz. 90 bölü 5. 90'ı 5'e bölersek 18, yani 18 liraya satıyoruz biz. 40 bölü 3'e alıyoruz. 18 liraya satıyoruz. Peki diyor ki bu manav kaç elma satarsa 560 lira kar eder. Şimdi benim karım ne? Karım şu. Yani 18 eksi 40 bölü 3 karım var benim. Bakın satış fiyatımdan alış fiyatımı çıkarttım. Şimdi burada hemen bir payda eşitleme operasyonu. Bunu 3 ile çarparsak şöyle 54. 54'ten 40'ı çıkartırsak 14. 14 bölü 3. Şimdi kaç tane satarsak x tane satayım ben. X tane satacağım ve 560 liraya ulaşacağım arkadaşlar. O zaman şöyle x eşittir içler dışlar. 3 çarpı 560 bölü 14. Evet, şimdi 14 ile 560'ı sadeleştirirsem 40 olur zannedersem. Evet, 40. 3'te de 40'ı çarparsak 120 buluruz. Yani 120 elma satması gerekir ki 560 lira kar etsin sevgili arkadaşlar. Ve evet, işte yüzde problemleri dersimizin de sonuna geldik. Faydalı oluyoruzdur umarım arkadaşlar. Eğer faydalı olduğumuzu düşünüyorsanız bir beğen butonuna basarsınız artık. Zaten de abone olduğunuzu tahmin ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz dersimizi beğenmişsiniz demektir. O zaman size kolay gelsin. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hadi bakalım, hepinize hoşça kalın.